Selamlar, selamlar arkadaşlar. Bir cuma akşamı daha yine yayınla beraberiz. Yine sizlerle beraberiz. Fut Birthday geldi biliyorsunuz. Bugün ne yapacağız? Bu videomuzda Fut Birthday oyuncularını inceleyeceğiz öncelikle. Fut Birthday biliyorsunuz her sene e, Mart ayının sonlarına doğru geliyor. Bazı oyuncuların pozisyonları değişiyor. Bazı oyuncuların e, skill move'ları veya e, zayıf ayakları geliştiriliyor. Bu şekilde bir etkinlik. Yıllardır, yaklaşık on birinci senesi oldu galiba bu sene FIFA Ultimate Team'in doğum gününü kutlayan bir etkinlik aslında. Fut Birthday oyuncuları şıkır şıkır geldi. Lucas'ından Sané'sine, Thiago'sundan Vardy'sine kadar çok güzel kartlar. Benim de hoşuma giden kartlar ve e, geliştirmelerle birlikte mükemmel olmuş. E, yavaş yavaş bunlara bakalım. Yorum kısmına da, alt taraftaki yorum kısmına da size Fut Birthday oyuncularından hangileri çıktı? Çünkü paket şanslarını yükseltmişler belli ki. Herkese en az bir iki tane çıktığını düşünüyorum. Yorum kısmına da yazmayı unutmayın bunu arkadaşlar. O zaman Thiago ile başlıyoruz arkadaşlar. E, beceri hareketleri Thiago'nun zaten beşti. Zayıf ayağı düşüktü. Zayıf ayağı da şimdi beş olmuş. Çok da iyi olmuş. Çok da güzel olmuş bence. Ve e, Thiago'nun düşük hızı bu sene e, kadroda çok yer bulamamış sakatlıkları sebebiyle. Özellikle İspanya memleketine sahip olması ve İngiltere'de Premier Lig'de oynuyor olması güzel bir opsiyon haline getiriyor Thiago'yu. Hız, hızlanma, yine burada bir trik var arkadaşlar. Yine bir hile kullanmış E A Sports. Sprint hızı yetmiş bir, çok düşük. Hızlanması doksan beş, ilginç olarak o da çok yüksek. Ortalaması seksen iki yapıyor ama sprint hızının yetmiş bir olması bir tane soru işareti bırakıyor açıkçası. Onun dışında şut gücü, uzaktan şut, e, arkadan gelip bir şeyler yapabileceği anlamına geliyor. Bitiricilik her ne kadar biraz düşük olsa da. Paslarını zaten Thiago'nun hiç kimse hiçbir şey demiyor. Görüşü, kısa pası, uzun pası mükemmel. Falsosu doksan bir. Çeviklik, denge, e, reaksiyon, top kontrolü, dribbling, soğukkanlılık hepsi doksanın üstünde reaksiyon harici. Reaksiyon, reaksiyon da seksen dokuz. Orta sahalarda her zaman baktığımız şey aynı zamanda dayanıklılık. Dayanıklılık da doksan bir yeterli bir. Onun dışında da top kesmesi doksan yedi, defansif farkındalık yani eski adıyla markaj seksen, müdahale seksen üç. Gayet güzel kart. Shadow basılabilir. Shadow bassan yani hızlanması artmayacak çok ama en azından sprint hızını boostlamak için Shadow basmak mantıklı bu karta. Ya da Anchor düşünülebilir. Jamie Vardy. Kral beş yıldızla geldi. Zayıf ayağını beş yıldız yaptılar ve skill move'unu da, beceri hareketlerini de dörde çıkarttılar. dört yıldız yaptılar. üçe üçtü. Şimdi dörde beş olmuş. Zayıf ayağı beş olan Premier Lig'den mükemmel bir forvet. Bitiricilik doksan yedi. Sadece tek sıkıntı şut bölümünde uzaktan şut altmış dokuz. Ama on sekizin içine girdikten sonraki ilk on dört metrede atılan şutlara çok dikkat ediliyor burada. on dört metrenin arkasından atılan şut uzaktan şut olarak geçiyor. Bilmeyenler için de burada söyleyelim. Ee, uzaktan şut altmış dokuz ama şut gücü ve bitiricinin yüksek olması on dört metrenin önündeki toplarda mükemmel bir bitirici ol-, olacağını belli ediyor Vardy'nin. Zaten normal kartta inanılmaz şut çekiyor. Bunun dışında çeviklik, denge seksen seksen bir kötü değil. Boyunun ortalamanın üstünde olmasına rağmen. Ama reaksiyonla bunu toparlıyor doksan yedi. Top kontrolü de seksen yedi aynı zamanda. Soğukkanlılığında doksan dört olması ayağından saçma sapan top aşmayacağı anlamına geliyor. Bence gayet güzel özellikler. Gücü biraz hala düşük kalmış yetmiş üç ama yine de mükemmel bir forvet. Zayıf ayağının beş olması sebebiyle diyoruz. Ve bir diğer kartımız yine zayıf ayağı beşti galiba. Leroy Sané. Leroy Sané hem sol ortadan ofansif orta sahaya geliyor. Hem e, beceri hareketi dört ve zayıf ayağı beş şeklinde geliyor. Hızına zaten diyecek bir şey yok Sané'nin. Şut özellikleri bitiricilik dışında ve uzaktan şut dışında gayet güzel. Zaten bu karta basılması gereken muhtemelen en mantıklı şey e, şutunu ve biraz belki pasını boostlayacak bir kimya olabilir. Pasını da geçiyorum. Ofansif orta saha için gayet yeterli. Boyunun uzun olmasına rağmen çeviklik, denge, reaksiyon yine seksen beşin üstünde. Denge seksen dört sadece. Top kontrol, dribbling gayet iyi. Dayanıklılık tek sıkıntı burada. Eğer M O O pozisyonda oynatacaksanız Sané'yi doksan dakika dayanmayabilir. seksen altı dayanıklılık yetmeyebilir. Ama yine de çok güzel bir kart. Zayıf ayağının beş olması beni benden aldı bu kartın. Şimdi Perisic'e geçelim. Zaten zayıf ayağı beşti. Şimdi skill move'unu da beş yaptılar Perisic'in. Zayıf ayağının yanında. beşe beş oldu. Sol ayakla devam ediyor hala. bir seksen altı boyu var. Hızı doksan. İtalya kadroları için güzel bir sağ açık. Çünkü e, Hakimi'yle olmuyordu. Lozano bir yere kadar dayandı. Ronaldo altı buçuğu deneyenler oldu. C R altı buçuğu. E, o da tutmadı falan. Yani zayıf ayak beş. Bunu buradan al, sağda başlat. C A M'ye de koyabilirsin. Çünkü pas özellikleri de gayet yerinde. Görüşü bir tık az ama kısa pas, uzun pas, orta açma gibi özellikleri seksenin üstünde olması güzel avantaj sağlar. Bir pas boostuyla çok güzel bir C A M'de oynar. C A M'de değil kanatta oynatmak isteyenler için de güçlü sağ kanat arayanlara birebir ideal diyorum. İtalya'da özellikle Ronaldo bağlantısını kovalayanlar için. Şimdi geçelim benim en çok beğendiğim kartlardan bir başkasına, Lucas Moura. Beceri hareketleri beş olarak geldi. Zayıf ayağı dörtte kaldı. Ama ofansif orta saha olarak geldi. Sağ açıktan ofansif orta sahaya evrildi. Bitiricilik bir tık düşük. Görüş bir tık düşük ofansif orta sahaya göre. Ama onun dışındaki özellikleri, uzaktan şutu da bir tık düşük. Ama onun dışındaki özellikleri gayet iyi. Özellikle çevikliği, dengesi, pıtır pıtır olması Lucas Moura'nın en büyük avantajlarından biri arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz. Özellikle Türkiye'den ya da server'a uzak bir yerden oyunu oynuyorsanız ne yazık ki bu tip çevikliği yüksek olan, dengesi yüksek olan oyuncularla oynamak zorundayız. Şimdi Moura'nın tek sıkıntısı yine dediğimiz gibi dayanıklılığının seksen dört olması. Evet, şimdi Lucas Moura'dan çıktık. Herkesin beklediği isim.
Ferland Mendy. Zaten Mendy'nin zayıf ayağı beşti arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Sadece beceri hareketleri dörttü. Şimdi beceri hareketleri ve zayıf ayağı beş beş oldu. Onun dışında hızına ve diğer özelliklerine tabii ki de boost geldi.
Herhalde.
Mükemmel kart ya. Ben Mendy'nin seksen üçlük kartından da çok memnunum. Bu kartı da zaten harika. E, boostlarına gelirsek artı üç hızını almış, artı altı şutunu almış, artı sekiz pasını almış. Ki pasını alması mükemmel bir avantaj aslında. Özellikle e, derinlemesine ara pasta defanstan çıkan ya da L bir üçgenle defanstan çıkan, e, kanatlardan çıkan oyuncular için mükemmel olmuş. Uzun pası seksen altı olmuş çünkü. E, defansı artı beş almış, fiziği artı dört almış. Gayet güzel. E, defansif farkındalık, top kesme ve müdahale özelliklerinin artı beş alması. Çünkü defansif özellikleri yetmemeye başlamıştı ince ince Mendy'nin. Her ne kadar memnunuz desek de. Bence şıkır şıkır bir kart. E, Varane'la da kombinleyip e, Hyperlink'ten yeşil kimya, yeşilin de ötesi. Gelelim bir diğer İspanyol defans oyuncusuna, e, Hermoso. Hermoso bence güzel kart. Beni hızından dolayı cezbediyor. Şimdi hızlanma ve hız seksen iki seksen altı gayet yerinde. Oyunun şu döneminde artık hızlı stoperlere ihtiyacımız var ve çoğu oyuncu da artık, e, siz de dikkat etmişsinizdir. Özellikle stoperlerde bek oyuncuları oynatıyorlar. Uzun boylu bekleri oynatıyorlar.
Aynen.
Bu da Mario Hermoso'yu seçilebilir oyuncu kartlarından birine biri haline getiriyor. Hızının iyi olması, aynı zamanda defansif farkındalık seksen altı, müdahale seksen dokuz, top kesme seksen sekiz. Çevikliği ve dengesi, reaksiyonun da yüksek olması aynı zamanda savunmadan oyun kuran, o stilde oynayan oyuncular için de birebir. Sadece boyuna bakalım. Boyu bir seksen dört, zıplaması doksan dört. Güzel noktaya değindin. Yani kotarabilir aslında doksan dört zıplamayla. Bir Cannavaro defansı yaratılabilir buradan da. Kim kaldı ona bakıyorum. Inaki Williams. Güzel. Inaki Williams. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Ee, base kartı zayıf ayak iki, beceri hareketleri dört. Şimdi e, FUT Birthday kartına geliyoruz. Beceri hareketleri beş, zayıf ayağı dört. Gayet güzel bir upgrade. E, bir seksen altı boyunda bir forvet. Çok hızlı bir forvet. Çeviklik dengede bir tık sorunu var. Onun dışında ama gücü olsun, hızı olsun, bitiriciliği ve şut gücü, uzaktan şut, atak pozisyonu her şeyi yerli yerinde. Mükemmel bir İspanyol forvet. Özellikle İspanya La Liga kadrolarının büyük sıkıntısı. Morales'in de, What if Morales'in de artı ikisini alamaması yüksek ihtimalle e, insanları Inaki Williams'e yönlendirecek. yetmiş denge oynamayabilir ama Inaki Williams biliyorsun hani bizde yetmiş denge çöp diyoruz da millet de o yetmiş dengeyle az önceki Thiago'dan daha agile şekilde oynayacak. Morales'in normal hali evet bence de hala bundan iyi. Ben de Morales'ciyim bu konuda ama artı iki alamayacak olması e, ve şimdi bu kartın çıkması insanları Morales'le bu kart arasında bırakabilir. Inaki Williams'e geçtik. Sambia. Sambia gümüş kadromuzdaki efsane isimlerden biri.
Normal kartı C M olan Sambia gümüş olarak e, sağ bek gelmişti. Şimdi de yine sağ bek olarak karşımızda bizim. Şu kartı bizde var. Zayıf ayak dörtte kalmış. Beceri hareketleri beşe çekilmiş. Dan Fransız sağ bek. Fransız kadroları için ya da Fransız stoperli, Fransız orta sahalı kadrolar için gayet güzel bir kart. Boyunun da uzun olması bu arada. Boyu da bir seksen beş ve fizik açısından da yapılı bir arkadaşımız. Ben oynuyorum kendisiyle her hafta. Gümüş kadromda. Gayet güzel. Paslarının yüksek olması orta sahadan devşirme olduğu için. Savunması bir tık düşük kalabilir ama savunmasının düşük olması güzel bir shadow kartıyla ya da anchor kartıyla toparlanabilecek bir durum bence.
Irkçılık yap.
Şıkır şıkır bir kart. Özellikle Fransa'daki yoğun sağ bek eksikliğinden sonra hem geçen sezonun sezon ödülü De Sciglio, İtalyan sağ bek Fransa'dan, hem de bu eventte, bu etkinlikteki Sambia ile Fransa'daki sağ bek sıkıntısı da çözüldü bence.
Hiçbir şey almam.
C D M'de oynar aynen. Bence de oynar. Şimdi gelelim bir zayıf ayağa daha çok canlar yakacak. Chen, Koreli kardeşimize. Zayıf ayak beş. Çok canlar yakacak bu kart arkadaşlar. Şimdiden hazırlıklı olun. Çok küfür edeceğiz bu karta. Beceri hareketi üçte kalmış. Zayıf ayağı beşe çevrilmiş. Boyu da kısa. Çok çevik bir forvet. Çok da hızlı bir forvet. Bitiriciliğini yükseltmişler. Mükemmel bir seviyede değil ama gayet güzel. seksen yedi bitiricilik. Dayanıklılık seksen dört. Çeviklik doksan altı. Denge reaksiyon seksen iki seksen yedi ama bundan çok çok daha iyisini yapıyor bu rakamlardan. Bu kart can yakacak ya. Ve Moses Simon weak foot'unu beş yapmışlar. Beceri hareketleri dörtte kalmış. Fransa'daki sol açık çok seri, çok hızlı bir sol açık. Çeviklik denge doksan dokuz, reaksiyon nedense yetmiş beş. Anlam veremiyoruz. Dayanıklılık seksen, seksen dört. Onun dışında paslara bakarsak bir kanat oyuncusu için pasları çok düşük. Simon'un geçen sene kartından da hatırlıyorum. Bu seneki kartından da hatırlıyorum. Çok acayip hızlanabilen bir kart. Mükemmel bir kart hızlanma açısından. Boyu da bir altmış sekiz zaten, pıtır pıtır akıyor gidiyor. Şimdi F U T Birthday incelemeleri bu kadar şimdilik arkadaşlar. Kimler alır, kimlerle kim kimya yapılır, e, kimin sağ ayağı, kimin e, skill move'u gelişmiş onlara baktık. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.